Bursa Sanat Tiyatrosu'ndan hepinize kocaman bir merhaba. Bir gülüşle yine birlikteyiz. Bugün sizlere Yunus Emre'den bir kıssayı paylaşmak istiyorum. Yunus Emre Tapduk Baba'nın dergahında çile doldurmaktadır. Tapduk Emre Yunus'u çilehaneye gönderir. Orada nefsini terbiye için günler geçmektedir. Ve Yunus'un karşısına nefis, şeytan diyelim ya da çıkar. Aralarında şöyle bir söyleşi olur. Hey Abdal Yunus, Beyzade doğdun, dön memleketine, İpekli sedirlere kurul. Karşında vücut çizgileri en güzel şiirden daha renkli kızlar raks etsin. Dinle, Yunus çok yaşa, Yunus Bey çok yaşa, Yunus Bey çok yaşa. Yığınlarını insan yığınları satranç tahtasına diz ve onları dilediğin gibi oynat. Devlet senin, nimet senin, mal senin. Yunus Bey çok yaşa, Yunus Bey çok yaşa. Alçak nefs, varlık nuruna engel. Allah'la kul arasında perde. Yıkıl karşımdan. Ben o var için varım, varı anlamak için var oldum. Var olunca da yokluk benim için sonu olmayan bir işkence. Ya sen? Sen de bu işkencenin gözlere kızgın, mil çeken baş celladı. Önce seni boğmalıyım. <laughs> Etme Yunus. Beni boğmaya gücün yetmez. Üstüme dağları da yıksan emeğin boşa gider. Ben gölge gibi bir şeyim dedim ya. Gölgeyi toprakla örtebilir misin? Beni ne kılıç keser, ne ok deler. Ben seni kesecek kılıcı, delecek oku bilirim. Neymiş o? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Evet, bugünlük de bu kadar. Sağlıkla kalın, evde kalın. Hoşça kalın.